Merhaba herkese. Bugün sekiz Şubat iki bin yirmi beş. altmış günde yirmi kilo veriyoruz yolculuğumuzun on dördüncü günü. E, maalesef bu kara gün olarak belirttiğimiz günlere bir gün daha ekliyoruz. Peş peşe bir seri yaptık. on iki, on üç, on dördüncü günlerde e, maalesef dikkat edemedim ve kalori açığı veremez hale geldim. E, burada grafikte detaylara bakalım. İlk olarak kilo takip grafiği on yedi doksan beşten başladık. E, yüz on ikileri gördük. Şimdi yüz on dört seviyesine tekrar çıktık. Burada bir artış yönlü hareket var. Alınan kalori de aynı oranda artıyor zaten gördüğünüz gibi. Hatta bugününki felaket üç bin yüz elli kalori. E, kalori açığı grafiği de sapıtmış durumda. Gördüğünüz gibi eksilere düştüğü için aşağılara iniyor şu an. Bugün için özellikle çok kötü, dokuz yüz kırk beş kalori fazlamız var. Yani buralarda bin yüz kalori açık oluştururken şimdi kalori fazlalarını konuşmaya başladık. Yani buna bir çözüm buluyor olmam gerek, yoksa <laughs> bu video altmış günde yirmi kilo vermek yerine altmış günde beş kilo on kilo nasıl alırıma doğru evrilmek üzere. Bugün dediğim gibi bir önceki güne göre de kilo artışı var. Yağ oranında artış, artış var. Su oranında düşüş var. Kas kütlesinde değişim yok. Yani iyi şeyler beklemiyorduk. Gelelim bugünün kalorisi. Bugün toplam üç bin yüz elli kalori aldım. Bu üç bin yüz ellinin detayı maalesef çok kötü. E, sanki hiç diyete başlamadığım günlerdeki gibi. Önceki yeme alışkanlıklarıma döndüm. Kahvaltı iki sosisli poğaça, bir patatesli poğaça. Öğlen yemeği pizza, akşam yemeği hamburger artı kola. Yani bu altmış günde yirmi kilo alıyorum. Challenge yapsaydım da sanırım bunları yerdim. Gerçekten çok yüksek karbonhidratlı ve yağlı ürünler. Yani su tüketimini de arttırmam lazım. Su tüketimi de bir litre. Yani bu sabahtan kaçınca diğer öğünler de kaçıyor aslında. O yüzden çok dikkatli ilerlemeyi düşünüyorum. Yarın bundan önceki iki günde de öyle demiştim ama yapamadım. Yani bunları gelip burada söylüyor olabilmek üzücü bir durum aslında. Bugün de hep yerken videoda ne anlatırım ne söylerim acaba diye düşündüm ama maalesef beni engellemeye yetmedi. Ama artık böyle üç günlük bir seri yeter artık. E, bu eksileri artıya döndürelim. Yani bu videoyu biraz kısa tutacağım çünkü çok anlatılacak bir şey yok. Daha hani olumludan ziyade olumsuz örnek haline gelmeye başladı.
Yarın dokuz Şubat'ta burayı tersine çevireceğim. Bu başlarda gördüğümüz bin kalori, bin iki yüz kaloriler buralara gelmeyi planlıyorum ki ilk geldiğinde de bu siyahların yerine buraya yeşil bir renk ekleyeyim istiyorum. Hatta şimdiden getireyim bir tane yeşil renk buraya. Yarın için bırakayım. Yarın da umarım bunu silmek zorunda kalmam. Yerine siyah koymak zorunda kalmam. Yarın görüşmek üzere. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu yolculuğu iyi bir şekilde tamamlamak istiyorum. Çünkü bu yolculuğumun ilk videosu. Bundan sonra farklı challenge'lar da çekeceğim ama ilkinde bir demotivasyon olmasın. Negatif kapatmayayım istiyorum. O yüzden bu yeşili koydum. Artık yarın bu da aklıma gelecek. Buna rağmen umarım yarın da kontrolsüz bir şekilde yemeye devam etmem ve kontrolü artık elime alabilirim. Herkese iyi günler diliyorum.